Roger. Get in formation with the Outlaw so the pilot can see you. I'll call him on guard.
Current course.
Russian T U twenty-two aircraft, this is Finnish Air Force fighter calling you on guard. You have entered sovereign airspace of Finland. Turn east immediately. Russian T U twenty-two aircraft, I say again, you are in sovereign Finnish airspace. Turn east now. Russian T U twenty-two aircraft, this is your last warning. Change course to zero nine zero or I will shoot you down.
Two break Jake. Chainsaw the Outlaw is shooting at level three two. Affirmative, level three one, uh, engage hostile. Two one. Approaching our end point, uh, left hand orbit, uh, you take thirteen thousand, I'll take fifteen thousand.
Two.
Sensors on Ha, lights on.
Two.
Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. F on sekizdeyiz.
And three one.
Kola Yarımadası'ndayız ve Baltic Dragon'ın Arctic Thunder isimli görev paketinde uçuyor olacağız.
Two. Roger. November, Quebec, nine zero nine three two six six five.
Yeni bir seriye hoş geldiniz diyebilirim galiba.
Looking.
Valla yalan yok, böyle biraz daha sinematik bir şeyler yapasım var. Ee, bu konuda da yaptıkça gelişirim diye düşünüyorum. Bak orada bir efekt verdim, gördünüz mü bilmiyorum. Neyse. Hikaye şu, biz Finlandiya Hava Kuvvetleri'ne bağlı F on sekizlerdeyiz.
And two is tally on A T C.
Rusya kaşınıyor. Doğudan böyle bir hazırlıklar içinde.
Two one.
Birileri giriyor, çıkıyor, sınır ihlalleri falan filan.
Sensors on a clearing in the three south from Omaha. Stand by coordinates.
Biz de havalandık. Etrafı bir kolaçan ediyoruz. Bakıyoruz podlarla.
November, Quebec, nine zero four nine two four seven six. Say when eyes on.
Bol bol M G R S koordinatları. Bu arada verdiği koordinatın tam da üzerindeyiz yani. Baksanıza aşağıda bir açıklıkta bazı askeri araçlar toplanmış durumda.
November, Quebec, nine zero four nine two four seven six.
Bunlar hep Rus askeri araçları. Dediğim gibi adamlar kaşınıyorlar.
Looking again.
Bir şeyler pişiyor, bir savaş yaklaşıyor gibi bir durum var.
Two, eyes on. Looks like one Two, three, three M L R S support trucks.
Oh, hadi bakalım ne güzel. üç tane çok namlulu roket atar.
Affirm. And we have our S A fifteen near the trees to the east.
Oo, bir de S A on beş varmış.
Right on Thames.
Affirm.
Bu arada kayıt alıyoruz. Üste dönünce bunları komutanlarımıza kanıt olarak süreceğiz.
One. Tally vehicle. Looks like they're trying to uh, repair it.
Ha, bak klasik Rus teknolojisi işte bak, bir şeyler yolda kalmış, onu kurtarmaya çalışıyorlar.
Yes, uh, we've seen an uplift supporting our findings to animal.
Vinç gibi bir şey gelmiş. Yolun kenarında müdahale ediyorlar. Biz uzaktan çaktırmadan olanları izliyoruz. Elimizden geldiğince tabii. Burada onlar da iş başındalar.
Double three one confirms that the east-west road leading to India is occupied armor and armored vehicles.
Biz bütün bu gördüklerimizi hep kaydını aldık.
Group of uh, M R L officers in the area, S A eight and S A S A M also detected.
Koordinatları not edildi. Saatleri, cinsleri, şunları bunları bunlar komuta kontrol merkezine iletilecek ve bir savaş resmi oluşturulmaya çalışılacak.
Double three flight. Chainsaw double three one with you.
Devil three one, Chainsaw, new tasking, one contact, Singleton, Rock, zero four nine, fifty-six, twenty-two thousand, Outlaw, tracks southwest towards the border.
Hadi bakalım.
Commit weapons tight.
Chainsaw'dan gelen bilgiye göre bir outlaw yani haydut geliyor.
Your orders are to intercept it if it crosses the border.
Hava sınırımızı ihlal etmek üzere. Bakın radarda görüyoruz. yirmi iki bin feet. Muhtemelen odur. Yönü de doğru gibi gözüküyor. Ona doğru uçacağız ve ona bir karşılama yapacağız.
Devil three two, heads up. Outlaw just entered Finnish airspace.
Ya bak girmiş. Şimdi karşılama uçuşunda direkt kafadan dümdüz gitmek makul değil. Bir turning room denilen sizin adamın arkasına geçmenizi sağlayacak şekilde dönmenize izin verecek bir mesafeyle yaklaşmak lazım. Bunu sağlamaya çalışıyorum. Bu arada gelen uçak tabii ki Rus uçağı, bir backfire. Neyse yaklaşıyoruz bakalım. İyice dibine girdik. Bir buçuk mil. Pod'dan da görüyorum. Ve arkasına doğru usul usul kayıyoruz. Hoş değil ya. Bunlar hep provokasyon. Bakalım neler olacak. Göreceğiz.
Chainsaw, Devil three two, holding hands with the Outlaw.
Adamın umru değil. Dümdüz devam ediyor. Pod'dan da görüyoruz.
Chainsaw three two, roger. Request I D.
I D belli. iki yirmi iki backfire.
Chainsaw, Devil three two, I D, backfire.
Roger that, Devil three two. Get in. Hold on, wait one.
Hayır, böyle tek başına buralarda dolaşıyor olması biraz garip ama işte hani film izlerken saçma bir şey olduğunda şey dersiniz ya işte film işte falan. Bu da görev işte, bakalım. Gelmiş böyle.
Devil three two, say Outlaw's weapon.
Hay hay, hemen yaklaşırız.
It looked like it has unguided bombs, smaller Mark eighty-twos, nine hundred each wing.
Evet, adam bariz bomba yüklü bir şekilde geliyor.
Roger. Get in formation with the Outlaw so the pilot can see you. I'll call him on guard.
Şimdi biraz yaklaşacağız.
Enable guard monitoring.
Kendimizi göstereceğiz. Hani günah bizden gitsin hesabı. Vay efendim görmemiştim. Şuydu buydu yok. Adama el sallayacağız yani yanından.
Two. Done.
Hadi kardeş. Dön.
Russian T U twenty-two aircraft. This is Finnish Air Force fighter calling you on guard. You have entered sovereign airspace of Finland. Turn east immediately.
Yok.
Chainsaw, no joy. Continues on current course.
Tık yok. Ulan şu arkada da bunun topu var ya. Öf. Bu kadar dibindeyiz.
Russian T U twenty-two aircraft, I say again, you are in sovereign Finnish airspace. Turn east now.
Still nothing.
Yok hocam, hiç dön döneceği yok yani. Bu herif niyeti bozmuş.
Roger, Devil three two. Move behind him as soon as I finish talking.
Hayda. Arkasına geç diyor. Vurduracaklar mı lan uçağı?
Wilco.
Peki. Emir emirdir. Arkasına doğru yaklaşacağız. Chainsaw'un lafı bitince.
Russian T U twenty-two aircraft, this is your last warning. Change course to zero nine zero or I will shoot you down.
Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Yatışla birlikte arkasına doğru kayıyoruz.
Devil three two, moving behind the Outlaw. He remains on course.
Herif değişmedi hiç. Hop, ateş açtı.
Two break X G.
Kaç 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 kaç. Çekiyoruz. Aa, herif saydırıyor bize şu anda. Neyse, en azından döndü. Hala sıkıyor. Ne olur ne olmaz.
Chainsaw, the Outlaw is shooting at Devil three two.
Evet, bir zahmet raporla. Neyse, araya mesafe açtık.
Confirm that. The Outlaw attacks Devil three two.
Affirmative, Devil three one, uh, engage hostile.
Tamam. Lider vuracak. Var mı lan öyle uzaktan sıkıp sonra kaçmak?
Devil three one, Fox three.
Da bu işin bu işin yankıları olur. Yani
Three one, splash that time.
Hadi bakalım. Vallahi resmen vurduk uçağı. Öf. Ne garip değil mi? Böyle çay kahve içtiğin sıradan bir gün bir anda Üçüncü
Three one, status.
One, two, three miss.
Dünya Savaşı'na bağlıyor. Sen de bunun ortasındasın yani.
Roger, let's R T B, join up.
Tatsız. Peki hadi R T B. Neyse en azından paraşütler var. <laughs> Yanlışlıkla çarpmayayım da adamları.
Two.
Kanada takarmışız Rus pilotları. Neyse en azından pilotları kurtulmuş. Bu da bir şey.
Devil three one, Chainsaw, working Goliath.
Bunu da bir pozitif bir şey olarak görüyoruz.
Your orders are to R
Hadi hayırlısı beyler. Bakalım ne olacak. Göreceğiz.
Change to double three one and flight R T B.
Players, Chainsaw, stand by working Goliath.
All stations, this net. This is Goliath Actual. Goliath sends Valhalla. Authentication Bravo Sierra. I say again, Valhalla. Authentication Bravo Sierra. Execute.
One, copy Valhalla. One one, copy Valhalla.
Evet, mesajı duyduk. Valhalla. Valhalla bu görev paketinde düşmanlığın başladığını ifade eden kod. Yani savaş başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kötü.